Deccal insanlara nasıl büyü yapmaktadır?
Ee, güzel yüzümde büyü yaparken cinleri kullanarak yapıyor Deccal. Cinlere hakim olduğunu görüyoruz. Yani cin çağırıyor, görüşüyor. E, muhtemelen duman halinde falan geliyorlar. Şekilleniyor da olabilir adam, yani yetenekli anladığım kadarıyla. Yahut görüntü olarak ekranda oluşuyor olabilirler, büyük bir ekranda. E, ve dinsiz cinleri görevlendiriyordur. İşte gidin insanlara e, beni anlatın. İşte İngilizlerin devletine yardımcı olmaları için ne diyebilir? İşte insanlara Darwinizmin, materyalizmin faydalı olduğunu ilka edin kalplerine. Ee, onları kavgaya teşvik edin. Kan dökmeye teşvik edin. Ya bunları diyebilir. E, teşvik eder, onlar da gelir. Yani cin derken bunlar şeytani cinler. İnsanlara vahyeder sadece, anlatır ama insan iradeliyse, aklı başındaysa, imanı güçlüyse dinlemez. Ama zayıf olanlar ona tabi oluyorlar, o vahye. E, yalnız Deccal öyle biraz, yani adam yüreği mangal gibi benim anladığım. Ee, şeytanlarla bağlantıdan falan çekinmiyor. Normalde çok riskli bir şey o. Mesela binlerce şeytanı çağırıyor, onlarla konuşuyor. Görüntü haline geliyorlar. Ama o toplantılara katılanlar da işte onları görüyorsa akılları atıyordur. Muhtemelen Fethullah Gülen'e de onu gösterdiler. Onun için acayip korkmuş olabilir. Papa'ya da göstermişler anladığım kadarıyla. Papa da çok korkmuş. Bediüzzaman diyor ki e, Deccal için. Sihir, bak sihir ve manyetizma ve ispiritizma gibi istidracı harikalarıyla, yani hipnoz ve ruhlarla bağlantı, yani şeytani ruhlarla bağlantı istidracıyla, yani ruh derken cin, kendini muhafaza eden ve herkesi teshir eden, bütün dünyaya etki ediyor. Şeytanları görevlendirdiği için. Herkesi teshir eden diyor. Yani büyüleme özelliği. O dehşetli Deccal'i, bak dehşetli Deccal'i öyle. Çünkü dehşet saçıyor dünyaya bak. Irak, Suriye her yere kan döküyor. Deccal'i yok edebilecek, mesleğini değiştirecek ancak harika ve mucizatlı, bak harika ve mucizatlı, yani mucizeler gösteren, mucizeler, mucize gösteren ve umumun makbulü, yani hem Hristiyanların hem Müslümanların makbul gördüğü bir zat olabilir ki o zat en ziyade alakadar ve ekser insanların çoğunluğunun peygamberi olan, çünkü hem bizim peygamberimiz hem Hristiyanların peygamberi Hazreti İsa. Peygamber olan Hazreti İsa Aleyhisselam'dır.
O yani onun büyüsünü bozabiliyor. Yani o şeytanlarla bağlantısını kaldırabilen o. Yani Mehdi sadece onu fikren ve bilgiyle eziyor. Ama onun yani o büyü yapma gücünü kıramıyor. İsa Mesih'in onun büyü yapma gücünü kırma özelliği var. Yani ona mahsus bir şey. Çünkü o cin çıkarabiliyor ya İsa Mesih. Cinleri etki edebiliyor. O da kendi cinlerini çağırıyor İsa Mesih'te. Mümin cinleri. O kafir cinleri dağıttırıyor onun kanadıyla. Ve e, kafir cinleri de kontrol edebiliyor. Onları da çağırıyor. E, siz de diyor buraya gelin diyor. Hepsi geliyorlar. Yani onlar da iradeleri dışında geliyorlar. Siz de girin domuzların içine girin diyor. Domuzların içine girdiklerinde hayvanlar deliriyor. Yani akıllarını atıyorlar. Yani kendilerini yerden yere atıyorlar. Yani insanların içindeki cinleri çıkartıyor. İsa Mesih'in özelliği o. Yani Deccal'in yaptığı, e, cinlerle yaptığı kepazeliği durduruyor. Özetle bu.